Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maçlara Tepki serimizin yeni bölümünde Başakşehir Fenerbahçe maçını fanatik Fenerbahçeli olan babamla birlikte
İzliyoruz, seyrediyoruz. İnşallah güzel bir maç olur ve kazanırız diyorum. Bol bol like bekliyorum sizden. Like'larımız düştü. Like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, üzmeyin beni Fenerbahçeliler. Sizi seviyorum. Lütfen yükseltelim like'ları.
Başakşehir Fenerbahçe, baba skor tahmini ne?
Ben bir sıfır Fenerbahçe diyorum.
bir sıfır. Yemez misiniz?
Yemez herhalde. bir sıfır diyorum.
Anne?
iki bir Fenerbahçe kazanacak diyorum ama gönlüm Başakşehir kazansın.
Diyorsun.
Evet.
Ben de bir bir diyorum. Berabere.
bir bir.
bir bir.
El var. Ben... Aa. Değiyor.
Bakayım. Şuraya değiyorsa penaltı. Çünkü biraz da açık el. Ama şuraya değiyorsa değil. Yani tam buraya mı değiyor, buraya mı değiyor tam göremedim.
Hı? Oo.
Aa! Aa!
Oo.
Aa!
Oo.
O nasıl oldu ya?
Aha, aha, aha.
Ana! dört nokta iki milyon euro.
Aha.
Bu golün değeri. Ana! Onyekuru'nun golü mü? <laughs> Onyekuru bir çalım attı, gol attı.
Fırsatçı. Kim bu futbolcu?
Aleksic.
Aleksic fır-, fırsatçı.
Fırsatçı golcü diyorsun.
He.
Sen bir sıfır Fener dedin, tahmin yandı.
Başakşehir'in yenmesi istiyorum.
Ay vallahi iki oluyordu.
Evet, evet.
Yine Aleksic. Yine Aleksic. Adam durmuyor. Adam durdurulmuyor. Sağda Rossi bomboş.
Aha, evet, gol. Aa, atamadı.
Ha Rossi. Senin takım alan zaten.
Atamadı lan.
Oha.
Yani ancak bu kadar insan atamaz.
<laughs> Abi bunu da atamazsan.
Ancak bu kadar atamaz yani. Bir insan ancak zorlasa kendini bu kadar atamaz yani.
Abi bu kadar da kötü vurmazsın ya. Bak Fenerbahçe'ye bir Galatasaraylı olarak gibi düşünmeyin beni. Bir futbol sever olarak söylüyorum cidden. Bir kaleci şart. Böyle yirmi beş otuz yaşlarında yabancı, yabancı, kesinlikle yabancı. Mesela Livakovic. Aslında Galatasaray'a ben isterim Livakovic'i de. Ya da Peña. Peña da olabilir. Peña biraz genç ama yani Livakovic olmasa da onun ayarında. Yine yabancı olması şartıyla. Bir de yabancı kuralı kaldırılırsa hepimiz için zaten iyi olur da. Valencia penaltı bekliyor. Bakalım. <laughs> İrfan Can ittiriyor. Abi Fenerbahçeli İrfan Can Fenerbahçeli Valencia'yı ittiriyor. Fenerbahçeli Valencia beni ittirdiler, penaltı verin diyor. İlk yarı bitti. Fenerbahçe bir sıfır geride. Evet baba, yorumun nedir?
Yorum yok değil mi? Berbat bir oyun. bir sıfır mağlubuz.
Kazanır mı sence Fener buradan?
Zor.
Vallahi buradan kazanırsa helal olsun yani. Bu kadar söylüyorum. Bu oyunla, bu oyunla, bu oyuncularla eğer buradan bu maçı çevirirse yani şey falan olması lazım.
Bu, bu oyunda zor.
Meteor falan düşmesi lazım. Onun dışında çok zevkli bir maç değil yani. Bakalım ikinci yarıda ne olacak hep birlikte göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Oradan gol olsa var ya oha derim ha. Kesin gol olacak. İçime doğdu.
Hala ne çok konuşuyorsun ya.
Vallahi içime doğdu. Bak yemin ediyorum.
Ben de böyle konuşurum Galatasaray maçlarında, söyleyeyim sana ha.
Bak içime doğdu. Sadece onu söylüyorum.
Sinir ederim seni yani olduğun yerde.
İyi olursa görürsün. Bak içime doğdu dedim. Boşuna demedim yani. Direkten döndü, gördün mü? Bak boş hissetmemişim. Direkten döndü top. Teknik olarak ceza sahası dışından direğe vurdu.
Abi yürüyün biraz Allah'ını severseniz ya. Kendi sahanızda ne işiniz var sizin ya?
Fenerbahçe bu maçı döndüremez bence.
Zor. Oyun yok. Puh senin vuracağın topa ben. Allah kahretmesin.
Evet, pas opsiyonu niye içeri çevirmedi ki?
Allah kahretmesin seni.
İçeri çevirse arkada Ferdi var.
Pas versene içeriye. <clears throat> Terbiyesizler, başka bir şey değil. Terbiyesiz. Bunu gönderin gitsin ya. Arkadaş kaçıncı kart bu? Kırmızı kart yok. Bir şey yok ya.
Aa çıkıyor galiba.
Hele şükür anasını satayım. Hele şükür ha. Kaçıncı sarı kart, kaçıncı sarı kart.
Aa evet. Ahmet Tuban'ı vardı. Bakalım. Aa sarı. Sarı. Sarısı da var. Sarısı olan bir oyuncu bu harekette sarı kart yani. Hadi hadi çabuk ya, çabuk ya.
Ya çık lan, çık işte çık. Terbiyesiz herifler ya. Arkadaş ne kadar cins insanlar ya.
Hala çıkmadı.
Defans yapıyor adamlar ya.
Çok direnemez ama söyleyeyim. yirmi dakika var. yirmi dakika defans yapamaz. Bunu alırlar. Daha fazla bu kadar dayanamaz Başakşehir. Gol yer. bir sıfıra çok yattılar.
Allah belanızı versin sizin mi Başakşehir?
Etten duvarlar yemin ederim.
Allah belanızı versin sizin, bin belanızı versin hem de.
Abi etten duvarlar ya.
Allah belanızı versin sizin Başakşehir. Köpek gibi oynuyorlar ya.
Bu arada ikinci yarıda çok da durma oyun, durmadı oyun ha.
Evet abi canım, hiç durmadı canım oyun. Hiç durmadı.
Hiç durmadı demiyorum. Hiç dur hiç durmadı demiyorum.
Hiç. Kaç verecek? İki dakika mı verecek?
Hayır o kadar verme. beş beş altı verebilir.
Bir versin mi? Tabii canım.
Yani on falan bekleme.
Ben on bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Onu geçeceksin sen be.
Baba o kadar ol o kadar olmaz.
Yok ya, kalecinin durduğunu ne yapacaksın?
Tamam işte beş altı işte.
Ee?
yedi verebilir.
Ha.
yedi.
Ha.
Daha fazla vermez. Anam sol bomboş. Vallahi oraya attı. Aa! Vallahi fişi çekiyordu. Vallahi fişi çekiyordu, direkten döndü. Ligi bitiriyordu neredeyse. Vallahi az önce lig bitiyordu. Ya.
Allah sizin de belanızı verir bir gün Halilcan.
Ne alaka ya?
Galatasaray.
Allah bize ne alaka şimdi?
Bir gün Galatasaray'ın da Galatasaray'ın da bela Galatasaray'ın da belasını verir bir gün, merak etme.
Siz gol atamıyorsunuz kardeşim, bize ne yani? Siz atamıyorsunuz, bize niye bela oluyor?
Bak ben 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 seni o zaman nasıl çıldırtıyorum.
İşte bir Fenerbahçeli'nin yapabileceği tek şey bu. Beddua okumak. Başarısızlıklarımız.
Aa gol. Gol.
Ha gol.
Artı on ver bakayım şuradan şimdi.
Abi inanılmaz ya. <laughs> Abi inanılmaz. Lig komedi yemin ederim.
O ya offside vardır ya.
Abi.
İyice bir inceleyin. Hadi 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 hadi. Artı on ver bakayım oradan.
Ulan o gol olsa lig bitecek. Yemin ederim o gol olsa lig bitecek ya.
Ya. Puh. Oğlum çık oğlum çık biraz verdi ya. Ya yürü biraz ya.
Son dakika gol olacak bak. Demedim demedim.
Gol!
Aa.
Gol! İşte bu! İşte bu!
Abi.
İşte bu Pedro!
İnanılmaz ya. Abi inanılmaz ya.
Gol!
Abi inanılmaz ya.
İşte gol!
Abi inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Az önce az önce
Söke söke attı. Söke söke o dağ, dağ oluştu dağ. Dağ oluştu orada dağ.
az önce lig bitiyordu. Az önce lig bitiyordu lig.
İnsan dağı oluştu.
İnanılmaz ya.
İş.
Abi inanılmaz ya.
İş. Dur adam sakatlandı ya. Oh.
Bacak arasından yedi.
Söke söke atıyor. İş. Nasıl atıyor hem de. Bitti. Bitti. Kral Pedro. Oh be. İşte bu kral. Pedro. Aha.
Ya şu maça şey diyor musun?
Bak.
Of var ya ne oynadık be.
Yo demiyorum, demiyorum. Hayatta demiyorum.
Ne oynadık be.
Demiyorum. Bak ellerim patladı sinirimden. Ama bitti.
Harika oynadık be.
Lay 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 lay.
Diyor musun yani? Harika oynadık be falan.
Ya yendik mi? Boş ver. Yendik, devam ediyoruz. Devam. Devam. Bir, bir tane kadar devam. Yapacak bir şey yok.
Böyle devam, öyle devam.
Ha, ite, ite kaka devam.
Bak şu şu. Ben öyle demedim ya.
Hadi bak.
Ben öyle demedim.
Hadi bak. Hadi tosunum benim. Hadi. Korkmayın bu kadar. altı puan öndesiniz zaten. Niye korkuyorsunuz ya?
Yok, kimseden korkumuz yok.
Ya o zaman niye cırcır ediyorsun?
Şampiyon olacağız.
Penaltı oldu mu? Olmadı. O zaman ötmeyeceğim. Pedro'ya bak lan. Helal olsun. Adamsın lan sen.
Fenerbahçe'ye bir şey demek istemiyorum.
Ee?
Başakşehir'e bir şey söyleyeceğim. bir sıfıra bu kadar yatarsan, bir sıfıra bu kadar yatarsan kusura bakma da kaybetmeye mahkumsun.
Söyle. Ee. Evet.
on bir kişiyken de yatıyordu bu arada.
Oh be.
Yani on bir kişiyken de bir sıfıra yatıyordu.
Evet. Evet defans. Lan gene iki bir kazandık ya. <laughs> Son dakikaları seviyoruz biz. Hadi bakalım Fenerbahçe'ler, bu maçın şerefine sizden bol bol like bekliyorum ona göre.
O zaman yirmi bin like gelir mi?
yirmi yirmi beş bin like bekliyorum.
yirmi beş bin.
Evet.
Like atmayı unutmayın. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Cidden merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Kanala abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.